Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Bugün beş Kasım tahminleriyle bir aradayız. Baro ile beraber beş tane karşılaşma belirledik. Bu maçları dikkatli dinleyip kasalarınızı katlamak için arkadaşlar hemen beğeni butonuna basıyoruz ve maçlara başlayacağız. Merhaba Baro, nasılsın?
Merhabalar, herkese selamlar. Güzel bir pazar bülteni var. Güzel maçlar seçtim. Her hafta sonu olduğu gibi e, günün en çok takip edilecek maçlarını bu videoda arkadaşlarımız bulabilecekler. Tabii ki de video arkadaşlarımızdan her zaman destekleri bekliyoruz. Sürekli destekleyen yorumlar kısmında da güzel yorumlar gönderen arkadaşlarımıza da e, teşekkür ediyorum. Güzel pazar günü e, bülteni video atlatmadan dinlerlerse arkadaşlarımız canlı bahiste de onların işlerine yarayacak birçok bilgiyi takımlar üzerinde de söylemeye çalışacağım. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. E, hepimize bol şanslar.
Evet, altın gibi tahminler arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin. İlk maçımız Sivasspor Adana Demirspor. E, ligin flash ismi Adana Demirspor e, Sivas deplasmanında. Deplasmanlarda zorlanan bir Adana Demirspor görüyoruz genelde. E, sen nasıl bir maç bekliyorsun bugün?
Evet, yani dediğin gibi Adana Demirspor deplasmanlarda tabii çok e, zorlanan bir takım. E, geçtiğimiz hafta tabii Konyaspor galibiyeti onları biraz rahatlatmıştı. İç sahada tabii iyi bir takım ama deplasmanlarda e, sıkıntı yaşayabiliyorlar. E, Sivasspor da genelde e, dengeli futbol oynayan bir takım. Geçtiğimiz hafta Alanyaspor galibiyeti vardı. Oradan aldıkları galibiyetle Alanyaspor'un hocası Ömer Erdoğan'ı da e, göndermişlerdi. Son dakikalarda Sivas üst üste gollerle e, kazanmıştı. Dengeli maç bekliyorum. Bir takım gol attığı zaman diğeri mutlaka e, karşılık verecektir. O yüzden bu maçtaki tercihim benim e, karşılıklı gol oldu. E, bir takım gol atmadan iki buçuk üstünün gelmesini gelme ihtimali zayıf olduğu için e, karşılıklı gol var seçeneğine gittim. Eğer uygun oranlar, uygun bir durum olursa arkadaşlarımız maç geneli iki buçuk üstte canlıdan mutlaka takip edebilirler. Bu maç aynı zamanda bir korner maçı olarak da e, duruyor. Maçta en az dokuz korner bekliyorum. sekiz buçuk üstün arkadaşlarımız korner kombinlerinde e, değerlendirebilirler. Hem gollü hem de kornerli bir maç olacaktır. Pazar günü erken saatte güzel, keyifli maç izleyeceğiz.
Evet, keyifli, zevkli bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. E, maç genelinde K G var tercihi ve kornerli bir maç bekliyor Barrio. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. E, bir diğer karşılaşmamız Bundesliga ikiden Hansa Rostock Hertha Berlin mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Bizim kadrolu takımlarımızdan bir tanesi Hertha Berlin. Neredeyse her hafta takip ediyoruz. Özellikle deplasmanlarda tabii e, önemli skorlar alabiliyor. Genelde maçları gollü geçiyor. O yüzden takip ettiğim bir takım Hansa Rostock ise kendi evinde kaybettiği maçlar genelde gollü oluyor. Bu maçta da Hertha Berlin'in galibiyet alabileceğini düşündüğüm için e, o yüzden bu maçta da ben iki buçuk üst tercihine gittim. Hansa Rostock için şöyle bir şey var. Kazandığı maçlar genelde böyle az skorlu bitiyor ama kaybettiği maçlar veya beraberlik durumunda da e, güzel keyifli maçlar oynadığını e, söyleyebiliriz. O yüzden maç geneli iki buçuk üstü güzel bir seçenek. Hatta bu Sivasspor maçıyla birlikte ikili bir kombin arkadaşlarımız yapabilirler. İki maçın da üstü olacağını düşünüyorum çünkü her için de aynı şekilde iki buçuk üstü beklentim var. Ee, onun dışında yine kornerler tabii ki de bu maçta en az dokuz tane on tane korner çıkacaktır. Erken bir gol gelmesi halinde dakika otuzdan sonra bu maçta ilk yarı bir buçuk üstü gelebilir. Onu da arkadaşlarımız takip edebilirler.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. iki buçuk üste gittik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız antalyaspor beşiktaş. Beşiktaş geçen hafta iki sıfırlık Antep galibiyetiyle rahat nefes aldı ama bu maçı da kazanması lazım zirveden uzaklaşmamak adına. Ee, sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Beşiktaş geçtiğimiz hafta e, Gaziantep'i yenmişti kendisi aslında. Beklediğim bir skorda Beşiktaş e, kötü durumda ama iç sahada özellikle e, kazanmasını bekliyorduk. Biz de yanıltmamışlardı. O maçta birçok bahis paylaşmıştık Telegram'da. Kazandırmıştı bize. E, Antalyaspor açısından biraz bakacak olursak onlar da bu sene henüz daha ritimleri bulamadılar. İç sahada da böyle dengesiz futbol oynayan bir takım. E, tabii Antalyaspor'un Fenerbahçe deplasmanında önemli bir oyunu vardı. O maçı Fenerbahçe üç iki kazansa da Antalyaspor birçok şeyi e, hücum anlamında o maçta göstermeye çalışmıştı. Ama Beşiktaş, e, Beşiktaş'ın da içinde bulunduğu durumdan kaynaklı zor bir maç olacağını düşünüyorum. Dengeli bir futbol olacaktır. Yani bu maçta benim beklentim iki üç gol aralığı. Hatta bu maç için e, aklımda bir skor var. iki bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. O yüzden iki üç golün çok e, mantıklı bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Maçta en az iki gol bekliyorum. Beşiktaş bence bir kazanma serisi yakalayabilir Burak Yılmaz'la birlikte. Antalyaspor'da onun eski oynadığı takım Antalyaspor'da e, ve Antalya şehrinde çok güzel anıları var. Onu da güzel karşılayacaktır e, Antalya şehri. O yüzden burada Beşiktaş'ın kazanma ihtimali olduğunu düşün, düşündüğüm için ve e, genel dengeli bir maç beklediğim için bu maç için ilk tercihim benim iki üç gol aralı oldu. Onun dışında isteyen arkadaşlar Beşiktaş tarafında gollerine takip edebilirler. O biraz daha sürpriz bir seçenek. İdeal tercih olarak iki üç gol benim bu maçta tercihim oldu.
Evet, iki üç gol aralığına gittiğimiz bir karşılaşma oldu. Hemfikirseniz arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz Luton Town Liverpool mücadelesi. Formda bir Liverpool var. Luton Town deplasmanına gidecek. E, maçın favorisi. Sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Luton Town tabii mücadeleci bir takım. Bütçeleri ve kadro kalitesi Premier Lig için çok uygun olmasa da genelde maçlarında mücadele etmeyi bırakmıyorlar. E, sonuna kadar Premier Lig'de oynamanın da keyfini çıkartmaya çalışan bir takım. E, uzun süredir de kazanamayan bir takım. Kazandıkları son maç Everton deplasmanındaydı. Kendi sahasında daha dengeli oynamayı başaran bir takım var ama yine de e, maçlarında kazanma durumu olmuyor kendi sahasında. Liverpool için e, tabii deplasmanlarda bazı maçlarda sıkıntılar yaşasalar da e, birçok hakem faktörü vardı. Tottenham deplasmanı gibi e, Brighton maçında da önemli bir beraberlik vardı. iki ikilik güzel bir maçtı. E, Liverpool'da kazandığı maçlarda genelde iki gol, üç gol atabilen bir takım. Luton Town da açık oynayacaktır. E, maçın Liverpool kazanacağını düşünüyorum ancak burada üst oranları düşük olduğu için şöyle bir seçenek yaptık. Liverpool kazanır ve iki buçuk üstü yaklaşık bir elli oranı var. E, isteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler. Liverpool'un kolay bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Bol gollü bir maç olacaktır. Bu maçı aynı zamanda arkadaşlarımız candan da ilk yarı golünü, ilk yarı bir buçuk üstünü, maç geneli iki buçuk hatta üç buçuk üstünde e, takip edebilirler. Güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Liverpool'un galibiyete yakın olduğunu ve maç geneli iki buçuk üste geçeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız Heidenheim Stuttgart mücadelesi. Stuttgart geçen hafta Hoffenheim'a sürpriz bir yenilgi aldı bence. Ee, bu hafta zirveden uzaklaşmamak adına mutlak galibiyetle çıkacak. Ee, sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, iki takım için aslında sistemleri benziyor. Çünkü Heidenheim'da takip ettiğim bir takım. Kendisi aslında ilk gol attıktan sonra iki üçü atabilen bir takım. Yenildiği maçlar geçtiğimiz haftalarda da takip et, et, etmiştik. Yenildiği maçlarda dahi böyle iki gol, üç gol yiyebilen bir takım. Çünkü defansif birçok zaafları var. E, Stuttgart dediğin gibi geçtiğimiz hafta kendisi aslında Hoffenheim e, takımına mağlup olmuştu ama Hoffenheim'ın zaten o maçta da anlatmıştım. Yani deplasmanlarda inanılmaz bir oyunu var. Hoffenheim bu sene e, çok fazla sürpriz yapıyor. Güzel oynuyor. E, güzel bu maç için de güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır. İki tane benzer takımın maçını izleyeceğiz. E, o yüzden bu maçta benim beklentim iki buçuk üst oldu. Hatta maçın üç buçuk üstüne de gidebileceğini düşünüyorum.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz arkadaşlar. Hatta riskli tahmin üç buçuk üst dedi Barrio. Hemfikirseniz bu maçı riskli de tercih edebilirsiniz. Evet, beş maçı değerlendirdik. Bu maçların hepsini beşli kombine yapmayın. Yani saatleri itibariyle ikili, tekli ya da ikili üçlü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler var ya, emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Keşko'nun senin de emeğine sağlık. Güzel bir e, video oldu. Dediğim gibi Sivasspor'la e, Hertha maçı ikili olabilir. Onun dışında Luton Town'la Heidenheim maçı ikili olabilir. Beşiktaş maçında iki üç golü tercih ettiğimiz için onu zaten candan hep birlikte takip edeceğiz. Umarım bütün hepsi başarılı olur. Arkadaşlarımızdan videoya destekleri, beğenileri bekliyoruz. Pazar günü canlı yayında Keş kanalında görüşmek üzere.
Evet, pazar günkü yayınımızda da herkes davetli arkadaşlar. Sizler de videomuzu e, yararlı ve faydalı buluyorsanız lütfen bunu videonun yorum kısmında belirtin. Beğeni atmayı sakın unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.